Arkadaşlar, Kuzen kanalla birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Mahmut var.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen başlayalım. Ee, bu sefer ben başlatmak istedim. Mahmut sağ olsun bozulsun.
En son diyarlardaydın sen.
Evet. Kanalımızın ismi Kuzen Kanal. Sonunda bulabildik. Hmm. Ana.
İşte ağaçları.
Yani akşam olmuş. Ana. He, ben şey yapıyordum değil mi? Ben evimi terk edeceydim. Yine ormanlara falan. Bu sefer ben seni aram aramayı düşünüyorum. Tabii ki buradan çıkar çıkmaz. Bir şey göremiyorum ben.
Yat.
Yatağım da yok. Yatağım nerede?
Dur ben uzatayım evinin şeyini de ondan sonra.
Ben ta başka bir yerlerdeyim ama.
O yüzden şey yapacağım ya.
Ben hiçbir şey göremiyorum. Bir dakika, parlaklık yapıyorum. Daha iyi. Şey, videoları attık ama önceki e, videolarda sesinin çok çıkmadığını fark ettik. Yani bundan sonra <clears throat> bağırarak konuşmaya geleceğim.
Çok da bağırmak yok yani.
Ya yani deminki videolarda Mahmut'tan uzaktaydım. Yani yanında oturmuyordum. O yerde oturuyordu. Ben koltukta oturuyordum. Öyle bir şey yaptım.
Oo. La bir yere düştüm.
Maden mi?
Baksana dümdüz gidiyordum.
<laughs> Ben şunlara bir tane meşale. Bir de bundan alayım mı? Bundan keseyim derken ama maden buldum. Oley. Oley, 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 oley. Ana. Can, canım azaldı ama canım gitmedi.
<laughs>
Çok saçma bir şey oldu bu. Yani canımın gittiği şey gösteriyorlar ya yüksekten atlayınca, ama canım hiç gitmedi.
Ha.
Ana, sen buraya geldin mi?
Beni bul Mahmut.
Ha dur orada. Arkadaşlar Hamza'yı bulabilirim herhalde.
Ben yüksek bir yere çıkıyorum o zaman burada.
Dur orada. Yukarıya doğru bir çık bakayım.
Tamam şey toplayayım da bari.
Yes, sonunda.
Vallahi ha.
Şunu koyacağım. Sinir olduğum taşlarla çıkacağım.
Hmm, aha, tuzak tuzak. Hep tuzak. Hep tuzak.
Güneş doğuyor.
Ha, güzel o zaman. Benim yatağımı nereye koydum hatırlamıyorum.
Aha gördüm seni.
Heh ben de gördüm. Helal olsun. Lo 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 lo. Mahmut Mahmut o.
Hamza.
Ana full set. Aha aha.
Sana da kafalık yapayım gel.
Sende var mı?
Aha.
Aa, gel bir tane atayım sana.
Kavuştuk.
Uhi, artık ayrılmayacağız. <laughs> Yalnız ben sağ taraftan gideceğim. <laughs> Ana Mahmut kayboldu.
Döverim seni.
Senin ev nerede?
Burada.
Ana dibindeyim.
Dur şunları alayım.
Lan dibine gelmişim. Evin önündeymişim ama farkında değilmişim. Derilere vereyim mi? Deri.
Koyacaksın koy. Benim gizli sandığım var yani.
Al şunu. Kemiklen... Yani şu kemiği aldım ha. Sende bir tane kemik vardı.
Tamam. Bak elimde ne var?
Vayo vayo vayo. Vayo vayo vayo.
Dur ben tuvalete gideceğim. Arkadaşlar ben tuvalete gideceğim. Hamza çekmeye devam etsin.
Tamam.
Hatta sen oradan oynamaya devam et. Ben de tuvalete gidip geliyorum. Hemen.
Ben de şundan sıra bakayım. Hop bak şimdi ben oynuyorum. Şimdi ben oynuyorum. Mahmut canın azaldı. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun oğlum? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Yarım yarım can gidiyor. Evet tamam şimdi ben buraları sömüreyim. Siz izleyin. Ben buraları sömürürken. Hadi görüşürüz. Ha, şunları alayım. Hazır yemeğim de varken. Al şu senin olsun. Şunu ver. Etim varmış güzel. Aa, acıktın mı? Senin canın az, benimki dolu. Hmm.
Ee, şu tohuma gerek var. Tohum. Başka ne alayım? Başka hiçbir şey gerekmiyor. Başka hiçbir şey gerek. Hadi ben kaçar, görüşürüz. Kaçın. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Birazdan size bir sürpriz yapacağım. Ama sürprizin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Biraz beklemeniz gerekecek.
Melahat teyzem bir falan gelmiş.
Tamam güzel. Aa, ben tamam. Geldi. Mahmut geldi. Mahmut, Mahmut, Mahmut. Mahmut bir yerinde dur, hareket etme, tamam mı?
Niye?
Ben sürpriz yapacağım. Sürprizimi yaptım. Yapmadım. Aşağı inmiyor. Mahmut kaçma. Kaçma. Yerinde dur. Yerinde dur. Aa!
Deli ya.
Yukarıdan kazmaya başladım. Ne güzel taşım oldu işte. Tamam, kapatayım şurayı. Tamam, ben odun kesmeye gidiyorum, hadi görüşürüz.
Görüşürüz, ben de şu eve ışınladayım da sen kim? Ha, beni it iten yokmuş. Otomatik gidiyormuş.
Hı hı.
Lan. Heh. Ya.
Hı hı.
He.
İlla bu ağaçlardan mı keseceğiz yine ya? Bu kaçıncı bölüm Mahmut?
Dört.
Dördüncü bölüm olduğu için dört yüz ben gelmesini istiyorum.
Git ya. Eğer bir kusurumuz olursa e, özür dilerim. Özür dileriz.
Müthiş geldi.
Eğer isterseniz e, kuzen kanala da e, kaydolabilirsiniz yakınımızdaysanız.
Evet. Yani lütfen abone olun.
Yorumda atın lütfen.
Aha.
Yorum atmadan sıkıcı geçiyor.
Evet. Yorumlarınızı atarsanız seve seve okuyacağız. Yani eğer çok gelirse hepsini oku okuyamayız tabii ki ama yani mümkün olduğu kadar okuyacağız.
Aynen, her gün her saat yani okuma yarışına gireceğiz yani. Öyle bir şey.
En fazla okuyan kazanır. <laughs>
Ve ben kazandım. <laughs>
Yorum geldi mi?
He?
Yorum geldi mi?
Bakayım. Yok.
He, o zaman nasıl okuyorsun? Nerede okudun? Niye okuyorsun? Ben sana çöl buldum.
Gelmedi diyorum ben sana.
Ya çöldeymiş lan.
Otomatik gidiyor.
İnek yavrusu buldum ama inek bulamadım.
Arkadaşlar vallahi ellemiyorum şu an. Otomatikman gidiyor.
Evet biliyorum. Ben de görüyorum, gerçekten ellemiyor.
Yönlendiriyorum sadece.
Vallahi ellemiyor.
Dur. Heh.
Ya bir tane creeper bulsam.
Arkadaşlar e, ben de araştırdım Tab dördü.
Evet araştırdım.
E, şimdi yani e, şey varmış, böyle dokunduğunda beyaz bir şey görünüyormuş. Öyle bir şey yapacağım inanmayanlar için. Ee, öbür videoda göstereceğim size. Eğer bulabilirsem o şeyi.
Ama bu arada kazmam kırılmış. Boşver.
Kazmam kıyıldı.
Ben taş topluyorum taş. Aa ben kale yapacağım.
Kale.
Evet bildiğimiz kale.
Ya otomatikmen gidiyor, bu ne ya?
Bayağı bir taş toplamam lazım.
Dur la, ev neredeydi? <laughs> Evi kaybettim. Şurada.
Valla ben de evi kaybettim. Ben bir yere doğru gittim. Ben hemen bu dağın arkasında olması lazım zaten.
Bir. Android'lerde kısa bir yol. Ee, domuz etini pişirmek istemezsiniz de donuyor. Şöyle yapın. Ateşi yakın.
Bunu,
İlerlesin.
bunu çoğumuz biliyoruz.
Şöyle. Dokunun. Vurun. Vurun. Şu an pişmiş et sizin elinizde olma. Ama pişmiş et yandı mı ya? Yanmış.
Onda et yokmuş değil mi?
Aynen. Şu inek de kesin işe yarayacak.
Yemekte. Şu an kaç tane etin var? Altı. Bakalım çıkacak mı?
Arkadaşlar altı. Şimdi ya otomatik gidiyor. Of. Yaktım.
Vurma. O kendisi yansın, vurma.
Vurdum. Ve dokuz tane oldu. üç tane et geldi yani.
Vurmana gerek yok, o yansın.
Ondan sonra gelmiyor işte.
Geliyor.
Bazen gelmiyor. Evimin şurada olması gerekiyor. Bakalım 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 ve orada.
Şimdi acam, şimdi amacımız ne Mahmut?
Kale yapmak senin dediğin gibi.
Kale mi yapacağız?
Hı hı.
O zaman taş.
Ben taş toplayacağım.
Ben de taş topluyorum.
Otomatik gitmesi kötü ya.
İşte. Sen bana diyordun tablet seni sevmiyor diye. Seni de sevmiyormuş demek ki.
Bir daha bir daha gideceğim.
Ay.
Demir buldum kazarken. Uh uh uh.
Ee, akşam oluyor galiba. Sende yedek yatak var mı?
Maalesef yok.
Ee, arkadaşlar bir tane konuğumuz var. O konuk da ablam oluyor. Yani ablam da Minecraft oynamak istiyor. Yani istiyor derken bizimle. Ben de videoya tamam işte ya. Yani üç üç kişi olacağız.
Oh be, sonunda. İki kişi olmaktan şey oldum.
İnşallah. Zombi. İşte böyle yürüyoruz. Akşam akşam zombiler çıkıyor. Creeper'lar geliyor. Ama Creeper, aha vallahi Creeper. Ben bu sefer eve girmeyeyim. Sende yedekten yatak var mı?
Yok.
Çürük et çıkmıyor herhalde zombilerden. Hmm.
Android'lerde maalesef çıkmıyor.
Tamam.
Şunları alayım hatta.
İskeleton. Puçin onu headshot vurdu lan. Headshot vurdun şerefsiz.
Geliyor musun eve? Biraz aydınlatalım değil mi?
Anam.
Lan otomatik gidiyor ya.
Ben zombileri öldürüyorum şu an. Ben can.
Ben öldürüyorum. Ben öldürüyorum. La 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 la.
Örümcek var.
La la.
Örümcek gel buraya lanet.
Yuh, iskeleton görmüyor çiçekler yüzünden bak.
Hı? Vuramıyor. Creeper'ler de öyle. Creeper'lar da görmüyor.
Otomatik gitmeye başladı. Ya ya ya.
Hmm, bayağı bir canım azaldı.
Ben koşuyorum anca.
Ee, yemek yemek. Çiğ tavuk.
Ya.
Çiğ tavuk yiyorum lan. Çiğ tavuk. O kadar fakir. İnek, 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 inek. Ana ineğe tek attım. Gel Creeper kardeş gel. Patlama, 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 patlama.
Hmm. Arkadaşlar şimdi e, videoyu bitireceğim. on beş dakika oluyor. Biliyorsunuz daha çok çekemiyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.